Bunun için şey.
Hangileri satıyor? Siyahları mı?
Şu boynu şey olan.
Koca bacaklı seni. Kok kok gel.
Ya mavi yumurta mavi yumurta da var diyorlardı. Ben de komşunun tekinde varmış ta- tavukları. Onlar da yumurta aldım, kürük yatırdım. Böyle üç tanesinde mavi oldu. Daha çok da ama işte öldüler, şey yaptılar. Üç tane kaldı. Onlarda da üçünde de mavi yumurtluyor. Bilmiyorum vallahi, kalorisini fazla diyorlar ondan. Fazla kalori var diyorlar.
Kalori, protein.
Evet, protein şeysi fazla diyorlar. Bir gerisini bilemiyorum. Ama yani öbürkünde ne yiyorsa o da onunla da onu yiyor. Evet, onun fiyatı farklı farklıymış ama ben öbürkünün fiyatında şey yaptım, satar, satarsam satmazsak yedik zaten. Şey yapmadım yani, bir farkını etikinden fiyatlı diyorlar yumurtasını da. Evet biliyor, çoğu biliyor mavi yumurtayı, pazarda falan şey yapıyorlar, biliyorlar ama şey yapmayınca öyle aynı fiyat alıyorlar.
Genelde
Ben merak ettiklerinden mi artık fiyatı şeysi fazla olduğundan mı onun için alıyorlar. Evet, çocuklarına yedirmek için falan alıyorlar.
çocuklarına falan.
Normalde bunu on liraya falan satıyorlarmış. Bunu, bunu dört liraya mesela üç buçuk liraya falan satıyoruz. Ben fazla olmadığı için onun şeyini onu satıyorum öyle.
Bu işlere doğduğumuzda oldu. İşte inşaatçılık, hayvancılık, ufak tefek.
Bir de muhtarsın burada aynı zamanda.
Evet. Irk olarak fazla şeyim yok ama değişiklik işte yumurtaların kalorisinin fazla olduğunu söylüyorlar. Daha besin değerinin yüksek olduğunu söylüyorlar. Komşulardan evet çoğaltmaya çalışıyoruz. İşte yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Üç tane günde bir tane yumurtluyorlar şu anda. Tavuk başına yani üç tane. Daha on tane olan on tane alır tabii ki.
Ha, tavuklar tamam.
Evet, günde bir tane yumurtladığı için.